Herkese merhabalar. Nisan ayında Aslan burçlarının neler bekliyor onlardan bahsedeceğim şimdi size arkadaşlar. Gün gün e, ilerleyeceğim. E, bir Nisan'da Güneş sizin dokuzuncu evinizde Şiron, Jüpiter ve Merkür'le birlikte. Sizin uzaklara gitmekle ilgili e, düşünceleriniz olabilir, yolculuklara çıkmakla ilgili düşünceleriniz olabilir. Ee, yine yabancı diller, yabancı kültürlerle ilgili düşünceleriniz olabilir. Ee, bu konularla ilgili olumlu gündemleriniz var. Aydan olumlu kontakta e, bu gezegenler. dokuzuncu evinizden olumlu bir kontak açısı olduğu için e, siz bu e, gündemlerinizi oldukça olumlu değerlendirebileceğiniz fırsatlarınız olacak. Yine kariyer evinizde Kuzey Ay düğümü, Uranüs ve Venüs var. Ee, ve burada siz e, kariyerle ilgili amaçlarınızı gerçekleştirmek için belki de uğraşıyorsunuz. Uranüs ve Venüs'ün olması belki hızlı ve aceleci davranıyor ve fevri oluyor olabilirsiniz. Özellikle maddi konuları ilgilendiren durumlarla ilgili aceleci ve fevri davranıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Mars sizin on ikinci evinize girdi. <clears throat> Satürn'den ve Ay düğümlerinden olumlu açıda. Ee, ruhsal konularla ilgili çok atak yapmak istiyor olabilirsiniz. Harekete geçmek istiyor olabilirsiniz. Belki eğitimler alıp bu konularla ilgili anlaşmalar yapmak istiyor olabilirsiniz. Bu da sizin için belki yeni hedefleriniz, özellikle Mars'ın yengeçte olması ile ilgili ruhsal konularla ilgili olabilir. Hastane ile ilgili hedefleriniz olabilir. Bu konulara eğilmek istiyor olabilirsiniz. Diğer yandan sekizinci evinizde Satürn'e de Mars olumlu olduğu için eş gelirleri, ortaklı gelirlerle ilgili, miraslarla ilgili de e, olumlu gündemleriniz var olabilir e, ve bunları eğer böyle gündemleriniz varsa bunları da olumlu sonuçlandırabileceğiniz fırsatlarınız çıkacak arkadaşlar. E, Ay dediğim gibi birinci evinizde siz daha çok kendinizi övmek, ön plana çıkarmak, duygularınızı ifade etmek ve e, bunları cömertçe söylemekle ilgili <clears throat> düşünceler ve davranışlar içinde bulunabilirsiniz. Plüto sizin yedinci evinize girdi ve burada e, eşiniz ve ortaklıklarla ilgili gündemlerinizi dönüştürmek için e, var olacak burada denilebilir arkadaşlar. Yine iki Nisan'a geldiğimizde ise Ay hala da Aslan Burcu'nda ve e, burada daha çok sizin yine birinci evinizle ilgili konulardan bahsediyor olacak e, denilebilir. E, diğer yandan tabii e, iki Nisan'da Ay Başak Burcu'na da geçiş yapacak öğle saatlerinden sonra ve burada hedefleriniz, parasal hedefleriniz daha çok ortaya çıkmaya başlayacak. Ayın Başak'a geçmesiyle birlikte arkadaşlar. Bu gündemlerde Ayın Başak geçişinde siz daha çok parasal gündemlerle ilgileneceksiniz.
Ee, Uranüs'le ve Venüs'le üç Nisan'da olumlu açıda olacağı için siz para konuları ile ilgili, maddi konularla ilgili hızlı davranacağınız, belki de e, özgürlüğünüzü bu konularla ilgili ilan edebileceğiniz fırsatlarınız doğacaktır. Yine dört Nisan'a geldiğimizde Ay hala Başak Burcu'nda ve e, Uranüs ve Venüs de hala daha olumlu açıda. Bu da sizin yine dört Nisan'da aynı gündemlerin ortalama devam edeceğinden bahsediyor olabilir. E, dört Nisan'da Merkür Boğa burcuna geçecek ve sizin kariyer evinizin en tepe noktasında olacak ve Kuzey Ay düğümüyle buluşmaya gidecek. Yani siz yeni bir anlaşmaya doğru dört Nisan civarında gidiyor olabilirsiniz. Bir anlaşma yapmak, bir hedef belirlemek, belki yine parasal, sizin en tepe noktanız Boğa olduğu için genelde parayı ve emlağı ilgilendirir, sabit gelirleri ilgilendirir. Siz de burada bir anlaşmaya doğru gitmek arzusunda olabilirsiniz Merkür'den dolayı. Yine beş Nisan'a geçecek olursak Ay Terazi burcunda, siz daha çok yakın çevrenizle ilgili dönüşümsel durumlar yaşayabilirsiniz. Plüto'dan da olumlu açıda aslında bu diğer yandan yakın çevrenizin dönüşmesi için veyahut da e, ufak eğitimler almakla ilgili gündemler de verir. Plüto ile olumlu açıda olduğunda da daha çok dönüşümsel enerjilerden bahseder ve siz burada eşinizle ilgili, belki ortağınızla ilgili veya yakın çevrenizi ilgilendiren konularla ilgili dengeyi bulmakla ilgili, belki kendi e, dengesizliğinizi e, dengeye getirmekle ilgili gündemleriniz var olabilir bu ay terazi geçişlerinde. Yine altı Mart'a geldiğimizde bir dolunay gerçekleşiyor arkadaşlar. Sizin üç dokuz aksınızda daha çok eğitimlerle ilgili, yolculuklara çıkmakla ilgili fikirlerinizden bahsediyor olacak. Belki burada bir e, duygu ve durum ortaya çıkabilir. Belki uzun zamandır gitmek istediğiniz yurt dışı e, var olabilir. Burada belki eğitimlerle ilgili yara aldığınız konuları şifalandırmakla ilgili gündemler ortaya çıkabilir. E, Bu da sizin işte e, daha çok farkındalığınızı artırmak, belki de bu konularla ilgili gerilimleriniz de var ise bu konularla ilgili de e, farkındalık elde ederek burayı dönüştürmekle ilgili e, durumlar söz konusu olabilir altı Nisan'da. <clears throat> yedi Nisan'a geldiğimizde ise Ay sizin dördüncü evinize giriyor ve Akrep Burcu'nda Satürn'e ve Mars'la olumlu açıda arkadaşlar ve tabii ki Kuzey Ay düğümünden de bir karşıt açısı var. Burada daha çok evle ilgili, evdeki derin konularla ilgili, evi ilgilendiren konularla ilgili derinleşmekten de bahsediyor olabilir. Eğer banka kredileri, borçlarınız varsa bunlarla ilgili aksiyona geçip bunları belki de bir yoluna sokmakla ilgili de gündemler verebilir. Mars'ın Yengeç'te de ve on ikinci evinizde olmuş olması da bu ani ortaya çıkacak bir kararla birlikte Bir aksiyona geçmekten de bahsediyor olabilir ve sizin bu ödemeleriniz varsa bu ödeme olabilir, borçlar olabilir, banka kredi olabilir, kredi çekmek olabilir, miras olabilir. Bu konularla ilgili bir hedef belirleyip bunları sonuca ulaştırmakla ilgili güzel fırsatlar verecektir yedi Nisan size. sekiz Nisan'a geldiğimizde ise Ay hala Akrep Burcu'nda ve hala bu evinizle ilgili işlerde devam ediyor duygu durumlarınız, derinleşmekle ilgili. Ee, sadece burada sekiz Nisan'da Güneş'ten bir e, yüz ellilik açısı var. Belki hayatınızda yine yolculuklarla ilgili, belki uzaklara gitmekle ilgili veya uzaktan eğitim almak, akademisyenlikle ilgili durumlarınızda belki belirsizlikler, belki kontrol edemediğiniz durumlar ortaya çıkabilir. Bu konularla ilgili belki sekiz Nisan'da biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. dokuz Nisan'a geldiğimizde ise Ay Neptün'le olumlu açıda. Siz daha çok ev almak, emlaklarla ilgili derinleşmek, ailenin derinlerine inmekle ilgili, belki sizin duygularınızın derininde var olan durumları ilgilendiren konularla ilgili spiritüel çalışmalar yapabileceğiniz, dileklerde, dualarda bulunabileceğiniz e, spiritüel bir gün diyebiliriz bugüne. Enerjisi yüksek bir gün. Yine on Nisan'a geldiğimizde ise Ay Güneş'e olumlu bir açı veriyor ve burada e, belki hayatınızda çocuklarınızla ilgili bitirmek istediğiniz bazı konular var. E, kapatmak istediğiniz bazı gündemler var. Bu konuları bitirmek için belki size fırsatlar verebilir. Belki çocuklarınız, çocuğunuzun uzun zamandır sizden beklediği e, bir e, şey olabilir. Bunu kapatmakla ilgili gündeme doğru gidiyorsunuz. Bazı eğitimlerle ilgili belki e, bitirmeye çalıştığınız bir durumunuz varsa onu da bitirebileceğiniz fırsatlar verecektir gökyüzü size. on bir Nisan'a <clears throat> geldiğimizde ise Ay hala Yay burcunda. Ee, burada yine Jüpiter'le olumlu bir açısı var ve Güneş'le de olumlu bir açısı var. Yine bu bir gün önce söylediğim durum hala aynı ama e, buradaki gündem sizin için olumlu sonuçlanıyor. Yani e, kolaylıkla bitirebileceğiniz, belki de tamamlayabileceğiniz, özellikle aşk hayatınızı ve çocuklarınızı ilgilendiren bir konu olabilir. Belki sevgilinizle e, yolculuğa çıkmaktan da bahsediyor olabilir. Böyle gündemlerden bahsedilebilir burada arkadaşlar. on iki Nisan'a geldiğimizde ise Ay Oğlak Burcu'na geçiyor ve sizin altıncı evinizde, yani günlük rutin hayatınızı ilgilendiren e, evinize geçiyor. Burada ayın e, altıncı evinize geçmesiyle birlikte Kuzey Ay Merkür Uranüs'ten olumlu açı alıyor arkadaşlar. Bu da sizin kariyer hayatınızda bazı e, anlaşmalara varmak, bazı durumları sonuca vardırmak, hedeflerinizi gerçekleştirmekle ilgili ani kararlar verip bunları da olumlu sonuçlandıracağınız bir gün enerjisi var denilebilir burada.
Yine on üç Nisan'a geldiğimizde ise Ay hala e, sizin kariyer evinize olumlu etki veriyor. Diğer yandan da Venüs'le kontak kurmaya başlıyor ve sizin Venüs on birinci evinize geçmiş e, durumda e, on üç Nisan'da. on birinci evinizde sosyal gelirlerden bahsediyor arkadaşlar. Veya sosyal e, çevrenizde tanıştığınız biriyle bir birliktelikten de bahsediyor olabilir. <clears throat> Sosyal çevrenizden kazanç elde etmekle de e, ilgili olabilir. Sosyal medya işlerinden kazanç elde etmekle de ilgili olabilir veya da sosyal e, ne bileyim Instagram'dan biriyle tanışmaktan bile bahsediyor olabilir. Bu da sizin için olumlu bir gündem. Yani işin özü o. Sizin için olumlu bir gündemden bahsediyor burada. on dört Nisan'a geldiğimizde Ay sizin yedinci evinize Kova burcuna giriyor ve Plüto ile kavuşumda. Burada yine eşinizle birlikte, sosyal çevrenizle birlikte, e, ortaklarınızla birlikte duygusal dönüşümlerden bahsediyor. Burada bir şeyleri dönüştüreceksiniz. Belki eşinizle birlikte uzun zamandır belki aranızda bir sorun vardı ve bunu dönüştürmek için olumlu fırsatlar yakalayabilirsiniz. Bu parayı ilgilendiren veya ilişkinizi ilgilendiren bir durum söz konusu olabilir burada. Bunu dönüştürebilmek için önemli bir fırsat yakalayabilirsiniz. on beş Nisan'a geldiğimizde Ay hala Kova burcunda. Ee, bu sefer biraz e, Juno'ya kare açı yapıyor. Yani bu yine ortağınız ve eşinizi bahsediyor. Burada eşinizin belki bir konuyla ilgili sıkışmasından da bahsedebilir. Hmm, kari, eşinizin kariyeriyle ilgili bazı durumlardaki sıkışıklıklardan da bahsedebilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Eşiniz bazı konularla, kariyer hayatıyla ilgili bazı konularda mücadele etmek zorunda kalabilir denilebilir. on altı Nisan'a geldiğimizde ise Ay Satürn'le kavuşumda ve sizin sekizinci evinizde ortaklı gelirlerden bahsediyor, banka kredilerinden bahsediyor. Burada belki bazı şeyleri duygusal bir karara bağlamak, belki bir karardan bahsediyor. Borçlarla ilgili olabilir, kredilerle ilgili olabilir. Bir karardan bahsediyor. Bir karara varacaksınız burada. Belki miraslarla ilgili bir gündeminiz var ise bu, yine bunu da bir karara bağlamaktan bahsedebilir e, denilebilir. on yedi Nisan'a geldiğimizde Ay Neptün'le kavuşuyor ve burada e, siz daha çok miras konuları ile ilgili, ortaklı gelirlerle ilgili, e, yine bankalarla ilgili e, bazı durumları göremiyor olabilirsiniz ve burada netleşemiyor olabilirsiniz. Belki burada bir karar almak istiyorsunuz ve netleşemiyorsunuz gibi bir durum söz konusu olabilir. Çünkü ayın Neptün'le kavuşmuş olması önümü göremiyorum, önümde bir sis perdesi vardan da bahseder. O yüzden burada e, borçlarla ilgili, miraslarla ilgili pek de bugün karar vermeseniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Çünkü önünüzü göremediğiniz için yanlış kararlar verme olasılığınız da olabilir. Bu konulara dikkat etseniz sizin faydanıza olacaktır. on sekiz Nisan'a geldiğimizde ise Ay Koç burcuna geçiyor Ve e, sizin on birinci evinizden Venüs'le olumlu açıda. Bu da şu demek, yine yolculuklara gitmek, arkadaşlarınızla birlikte belki yolculuklara gitmek, bu konularla ilgili girişimlerde bulunmak, sosyal çevrenizden tanıştığınız biriyle yolculuğa çıkmak, sevgilinizle yolculuğa çıkmaktan bahsediyor olabilir. Burada da sizin yine dokuzuncu ev geçişleriniz A S C'nizi Aslan'a olumlu açı verdiği için buradaki geçişler sizin faydanıza olacaktır denilebilir. on dokuz Nisan'a geldiğimizde ise artık ay kapanma fazında bu uzaklara gitmek, yabancı kültürler, yabancı diller, akademisyenlik, üniversitelerle ilgili durumlardan bahsettiğimizde burada bir gündemin kapanmasından bahsediyoruz aslında. Bu eğitimlerle ilgili bir durumu bitiriyor olabilirsiniz. Bir ara aldığınız eğitimlerle ilgili durumlarınız varsa bu konuları tamamlıyor ve bitiriyor olabilirsiniz. Çünkü ay burada e, güneş tutulmasına doğru gidiyor ve kapanma fazında e, uzaklarla ilgili, akademisyenlikle ilgili, yolculuklarla ilgili, uzaklara gitmekle ilgili bir gündemin kapandığından e, bahsediyor burada. Yine yirmi Nisan'a geldiğimizde ise yirmi Nisan'da artık bir tutulma söz konusu burada. Ee, güneş tutulması var ve sizin kariyer evinizde. Yani artık siz hayatınızda bir gündemi kapatıyorsunuz arkadaşlar. Kariyer hayatınızla ilgili, hedeflerinizle ilgili artık sizin hayatınızda bir gündem kapanıyor ve sizin için yeni bir gündem açılacak diyebiliriz. Ee, tam kariyer evinizde olmuş olması bundan bahsediyor denilebilir arkadaşlar. Yine yirmi bir Nisan'a geçtiğimizde e, ay artık e, büyüyen faza doğru geçiyor. Uranüs'le kavuşuyor yirmi bir Nisan'da ve şok edici bir karar verebilirsiniz. Özellikle e, Mars'tan da etki aldığı için aniden vereceğiniz bir karardan bahsediyor. Şok olacağınız, belki de kariyerinizdeki veya hedeflerinizdeki bir kararla ilgili şok açıklamalar, flash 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 dediğimiz açıklamalardan bahsediyor olabilir ve yeni kararlar, hızlı kararlar ve fevri kararlar alabileceğiniz bir e, dönem var gibi duruyor önünüzde. Yine yirmi iki Nisan'a geçtiğimizde hemen arkasından Ay Venüs'le kavuşuyor ve on birinci evinizde kavuşuyor. Burada da sizin daha çok sosyal çevrenizle ilgili bir hayatınızda belirsizlik olabilir, netleşemiyor olabilirsiniz. Kontrol edemediğiniz durumlar ol-, olabilir. Çünkü Venüs deklinasyon dışı, Mars deklinasyon dışı artık her şey kontrolden çıkmış gibi duruyor sizin hayatınızda. Sosyal çevreniz ve sosyal medya ile ilgili durumlarda kontrolünüzden çıkmış ve belki de e, ya oradaki durum patlamış ya da artık sizin kontrol edemediğiniz bir hale gelmiş olabilir. Buna dikkat ederseniz sizin faydanıza olacaktır. Çünkü Venüs'ün de deklinasyon dış, deklinasyon dışı olmak demek arkadaşlar kontrolsüzlüğü veriyor. Oldukça fazla. Olanın da çok çok fazlası. Ne yapacağını bilmiyor. Yani bu sosyal medya işiyle uğraşıyorsunuz. Çok aşırı bir gelir olabilir ama çok aşırı da bir kontrolsüz, yani işler çığırından çıkmış gibi bir durum da söz konusu olabilir. O yüzden buraya dikkat ederseniz, daha kontrol altında tutmaya çalışırsanız sizin için faydalı olacaktır. Çünkü Mars'ın da deklinasyon dışında olmuş olması zaten uzun zamandır deklinasyon dışı fevrilik veriyor. Sizin özellikle ruhsal alanda fevri olmanıza sebep oluyor. Bu konulara da dikkat ederseniz sizin için iyi olur. Yine yirmi üç Nisan'a geldiğimizde arkadaşlar ayın Venüs'le kavuşumu devam ediyor. Burada bir gün öncekine nazaran daha iyi bir açı var. Çünkü Ee, şimdi yirmi üç Nisan'da yine Ay da deklinasyon dışı ama bu sefer Şiron'dan açı aldığı için belki burada artık şifalanmaya çalışmaktan, şifalanmak için e, uğraşmaktan bahsediyor. Burada duygularınızı, sosyal çevrenizle ilgili duygularınızı şifalandırmak ve bundan sonuç almakla ilgili de olumlu gündemler veriyor. Bu da sizin için iyi bir şey. yirmi dört Nisan'a geldiğimizde Ay İkizler Burcu'nda seyrine devam ediyor. Ee, burada yine e, Neptün'le bir kare açısı var. Burada sosyal çevrenizle ilgili, sosyal medya ile ilgili bazı hayal kırıklıkları olabilir. Sizi zorlayabilir, e, üzgün yapabilir sizi. Ama bu dediğim gibi bir günlük bir açı olduğu için gelip geçecektir. Ve yirmi beş Nisan'a geldiğimizde Ay sizin on ikinci evinize giriyor e, ve siz e, Satürn'le olumlu açıda olduğu için ve Mars'la da kavuşumda olduğu için aslında ruhsal olarak e, çıldırmış gibi olmalısınız. Ayın Mars'la kavuşması çıldırdım artık gibi bir durumdan bahsediyor ama Satürn'le olumlu açıda olduğu için burada daha çok e, hani kontrol altında belki bir karara bağlanmış durumlardan bahsediliyor olabilir. Belki bir hayatınızda ameliyatla ilgili bir gündem varsa bu durumun sizin için olumlu şekilde bir karara bağlanmasından da bahsediliyor olabilir. De, denilebilir. Yani buralarda böyle gündemleriniz varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır diyebiliriz. yirmi altı Nisan'a geldiğimizde Ay Yengeç Burcu'ndaki seyrine devam ediyor ve e, Neptün'den olumlu açıda arkadaşlar. Burada yine hayallerimi gerçekleştiriyorum, dileklerde, dualarda bulunuyorum demek anlamına geliyor. Bu daha çok sizin spiritüel konularla ilgili, ruhsal konularla ilgili, sahip olmak istediğiniz konularla ilgili dileklerde, dualarda bulunacağınız anlamına geliyor olabilir. yirmi yedi Nisan'a geçtiğimizde ise Ay Aslan Burcu'nda sizin birinci evinizde.
O gün e, yine ayın Neptün'le olumlu bir açısı var. Bu açı devam ediyor ve siz hala da e, dilek dua kısmından devam ediyor olabilirsiniz. E, birinci evinize girdiği için fark e, sadece şu, e, daha e, egolarınızı tatmin edecek durumlardan da bahsediyor. Yani ben hayallerimi gerçekleştirme, egolarımı tatmin etmek için hayallerimi gerçekleştiriyorum gibi bir durumdan bahsediliyor olabilir. yirmi sekiz Nisan'a geldiğimizde ise ay artık sizin e, Şiron'uza olumlu açıda. Şiron'la olumlu açıda olması da yine uzaklara gitmek, yolculuklardan e, bahsediyor. Burada e, uzaklara gidip kendimi şifalandıracağım ve e, bu durumdan tatmin olacağım, bu bana iyi gelecek gibi bir durumdan bahsediyor olabilir. E, olumlu bir sonuçtan bahsediyor. Ha, sıkıntı yok mu? Evet, ayın güneşle kare açısı var. Burada biraz gergin bir durum var. Ayın yine yirmi sekiz Nisan'da Merkür'le kare açısı var. Bu da e, karar vermekte zorlanıyorum, hayatımla ilgili karar vermekte zorlanıyorum gibi bir duygu durumundan bahseder, bahsediyor olabilir. Buna da e, dikkat ederseniz sizin faydanıza olur. E, yine yirmi dokuz Nisan'a geldiğimizde ise Ay hala Aslan Burcu'nda. E, yirmi dokuz Nisan'da da Uranüs'le bir kare açısı var. Yine burada şok edici kararlar, karar vermek için mücadele etmek ama e, verdiğim kararda şok edici açıklamalarda bulunmak, şok olmakla ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Bunlara da dikkat edin. otuz Nisan'a geldiğimizde Ay Başak Burcu'nda, Ayın Başak Burcu'nda olmuş olması e, güneşli olumlu açıda olduğu için, çünkü Boğa Burcu'nda güneş o dönemde e, parasal konularla ilgili güzel fırsatlarınız olacaktır denilebilir. E, yine e, burada Merkür'le de olumlu açıya doğru gittiği için yine anlaşma fırsatları da verebilecektir arkadaşlar diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir ayı yorumladık. Umarım sizin için tatmin edici açıklamalar yapmışımdır. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beni dostlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Bana ulaşmak isterseniz de oradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Nisan ayında şansınız, kısmetiniz, arzularınız, hayalleriniz bol olsun. Hepsi gerçek olsun diyorum ve hoşça kalın arkadaşlar.